Merhaba, ben Berkay Susantez. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Geçen günlerde toplulukta yaptığım bir anket vardı. Anketin sonucuna göre sizler kara delik videosunu istediniz ve işte karşınızdayım. Bugün evrenin en büyük yekpare yapısıyla beraber sizlerle olacağım. Ton altı yüz on sekiz ile. Bu bir kara delik. Evrenin en büyük yapısının bir kara delik olması da çok tezat ve bu bizi çok eğlendirecek bir video olacak. Çünkü araştırırken ben kendim de çok eğlendim. Çok hoşuma giden bir video oldu. Sizin de çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. O zaman teleskoplarımız hazırsa başlayalım. Ton altı yüz on sekize gelmeden önce sizlere kara deliklerle ilgili bir iki bilgi vermem gerekiyor. Kara delikler bizim güneşimiz gibi gök cisimleridir. Şu anki hallerine gelmeden önce bir süpernova ile patlayıp mevcut durumlarına gelmişlerdir. Ömrünü tamamlayan yıldızlar kendi üzerlerine çökmelerini engelleyen iç basıncı devam ettiremeyince kendi üzerlerine çökerler. Yıldızın tüm katmanları çekirdek üzerine çökerken müthiş bir basınç oluşturur. Ufacık bir noktada büyük bir kütle birikir. İşte burada çekim kuvveti o kadar büyük olur ki kütlesi olmayan evrenin en hızlısı olan ışık bile o kara deliğin çekimine yenik düşer ve çekirdekten uzaklaşamaz. Sonuç olarak nur topu gibi bir kara deliğimiz oluyor. E peki kara delikler her şeyi kendine çeken canavarlar mıdır? Onlardan hiçbir türlü mü kurtuluş yoktur? Evet, biraz. Tam olarak aslında öyle değil. Popüler kültürde şöyle bir yanılgı var. Kara delikler her şeyi çeker, her şeyi yutar. Onlara yaklaşan her şeyin sonu hiçliktir. Bu kısmen doğru, kısmen abartı bir anlatım. Evet, kara delikler olay ufkuna düşen her şeyi yutarlar. Olay ufkuna gelen ışığı bile çıkartmazlar. Tamam, buralarda mutabıkız fakat kara delikler yani geçip giden bir nesneye de aa gel bakalım seni yutmam lazım demezler. Olay böyle işlemez. Onlar sonuçta çok ufak bir noktada toplanmış gök cisimleridir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bahsettiğim gibi eskiden büyük gök cisimlerinin belli bir noktaya sıkışmış halleridir kara delikler. Çekim kuvvetleri kara delik olmadan önceki halleriyle çok benzer durumdadır. Size şu örneği vermem gerekiyor. Boyutları itibariyle imkansız ama güneşimiz şu an bir kara delik haline gelse yörüngemizde bir değişiklik olmaz. Ne çekim kuvvetiyle bizi parçalar ne de kendine çekip yutar. Çekim kuvvetini oluşturan kütledir ve güneş yerine aynı kütleye sahip hangi gök cismini koyarsanız koyun, kara delik dahil, sistemimizde hiçbir yörüngesel değişiklik gözlemleyemezsiniz. Peki kara delikler çok masum, çok saf, çok mu temizler? Hayır, hiç de öyle değil. Onların olay ufkuna yaklaşan herhangi bir nesne onlardan kaçamaz. Çok uzun ve çok sancılı bir sonla yüzleşmek zorunda kalır. Aslında kara delik görselde gördüğünüz siyah kısım değil. Ortada bulunan siyah ve bizim göremediğimiz çok daha ufak nokta var. Kara deliğin kalbi orası. Eğer bir kara deliğe yaklaşırsanız öncelikle klasik olarak söylendiği üzere spagetti gibi uzayarak akresyon diskine doğru çekilirsiniz. Akresyon yani birikim diski kara deliğe düşmeden önce uğrayacağınız ilk duraktır. Tamam, kara delikler her şeyi yer, öğütür ama bunun da bir hızı vardır.
Eğer akresyon diskine bir cisim yaklaşırsa önce orada parçalanır ve kara delik tarafından yutulmadan önce büyük itiş kakışa maruz kalırlar. Burada maddeler o kadar yüksek hızlarla kara delik etrafında döner ki çok büyük çarpışmalar olur ve bu çarpışmalardan muazzam derecede ışık yayılır. Bu ışık ise bizim kara deliklerin fotoğrafını çekebilmemize yarar. iki bin on dokuz yılında çekilen ilk kara delik fotoğrafında görülen sarı turuncu disk Messier seksen yedi kara deliğinin bahsettiğim birikim diskidir. Burada uzun süre ışıma yaparak dönen maddeler olay ufkuna doğru yaklaşır. Olay ufku ise köprüden önceki son çıkıştır. Olay ufku madde veya ışığın geri çıkabilmek için son kez çırpındığı yerdir. İngilizce'de Event Horizon olarak da geçen bu bölge fotoğraf ve animasyonlarda gördüğünüz o karanlık yerin başladığı bölgedir. Yoğunluk çok yüksek olduğu için ışığın bile kara deliğe yenik düştüğü yerdir. Olay ufkundan içeri girdik ve kara deliğin tekilliği içerisindeyiz. Bahsettiğim gibi bundan sonrası tamamen tahminlere ve matematiksel hesaplara dayanıyor. Acaba buradan beyaz deliklere açılan kapılar var mı? Acaba madde içeride ne formda? Burada bildiğimiz gibi bir zaman var mı? Bunlar tamamen tahminlerimizle alakalı artık. Kara deliğin kalbindeyiz ve tahminlerimizle baş başayız. Bu tahminlerden nasıl olur diyeceğinizle başlamak istiyorum. Stephen Hawking bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir teori ortaya attı. Stephen Hawking'e göre hiçbir şeyin kaçamadığı bu kara delikler madde kaybediyor olabilir. Yani kaybolan maddeyle beraber kütlenin de azalması beraberinde geliyor. Peki bu nasıl oluyor diyebilirsiniz. Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. Stephen Hawking kara deliklerin ışıma yaparak ısı ve dolayısıyla kütle kaybettiklerini öne sürüyor. Bunu da videoda uzun uzun anlatmam mümkün değil. Çünkü bir saati geçmemiz gerekir. Ama bilmeniz gereken Hawking'in yaptığı hesaplara göre kara delikler ışıma yapıyor ve sıcaklık yayıyor. Eğer Hawking'in bu teorisi doğruysa çok farklı şeyler olabilir. Kara deliklerle ilgili bildiğimiz çoğu şey değişebilir, çok fazla bilgi ekleyebiliriz. Bu konuyla ilgili Stephen Hawking'in hepinizin de hayatına dokunabileceği çok güzel bir sözü var. Kara delikler bir zamanlar sandığımız gibi sonsuz hapishaneler değildir. Kara deliklerin içinden bir şeyler kaçabilmektedir. Hem dışarıya hem de belki diğer evrenlere. Dolayısıyla eğer kendinizi bir kara deliğin içinde gibi hissediyorsanız vazgeçmeyin. Bir çıkış yolu var. Tekillikle ilgili bildiğimiz şey ise orada normal bildiğimiz madde formunda bulunmamızın imkansız olmasıdır. Bizler normalde dört boyut algılayabilen varlıklarız. Yukarı, aşağı, sağ, sola, ileri ve geri. Yani X, Y, Z. Bir de dördüncü boyutumuz var, o da zaman. Fakat kara delikler tekillikten ibarettir. Orada tek bir boyut vardır. Bu oldukça korkutucu bir şey.
Hoş, muhtemelen oraya yaklaşamadan, hatta akresyon diskine bile yaklaşamadan bir spagetti gibi uzayıp parçalanırız. Peki kara deliğin ne olduğunu öğrendik. Gelelim bizim ton altı yüz on sekizimize. Ton altı yüz on sekiz bin dokuz yüz elli dört yılında parlaklığından dolayı dünyamıza yakın bir yıldız zannediliyordu. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde ise kendisini ve etrafında yaydığı ışıkla beraber bir kuasar olduğu öğrenildi. Kuasarlar galaksi merkezlerindeki kara deliklerin etrafında bulunan toz ve gaz disklerinin oluşturduğu çok tehlikeli yerlerdir. Yalnız akresyon diski ile karıştırılmaması lazım. Akresyon diski kara deliklerle temaslı bir şekilde duran, hemen etrafında dönen ultra hızlı yapılardır. Kuasarda bahsettiğimiz dönen yapı ise kara deliğin etrafında bulunan çok büyük kütleli bir yapıdır. İçerisi oldukça kaotik ve ölüm saçan bir yerdir. Bizim gözlemlediğimiz ise tahmin ettiğimiz gibi kara delik değil, onun etrafında dönen bu kuasarın yaydığı ışıktır. Peki etrafında böyle bir kuasara sahip olan kara deliğin boyutu nedir? Ton altı yüz on sekiz evrende bulabildiğimiz en büyük yekpare yapıdır. Bizim galaksimizin büyüklüğünü göz önüne getirin. Galaksimiz Samanyolu'nun kütlesi Güneşimizin altmış dört milyar katıdır. Ton altı yüz on sekiz ise bir galaksi değil, sadece bir kara delik ve kütlesi bizim güneşimizin tamı tamına altmış altı milyar katı. Çapına gelirsek ise güneşimizin yüz altmış milyar katından daha fazla. Bu akıl almaz bir şey. Kütlesi galaksimizden bile büyük bir kara delikten bahsediyoruz. Galaksimizde milyarlarca kara delik olduğu düşünülüyor ve ton altı yüz on sekiz milyarlarca kara deliği barındıran galaksimizden bile daha büyük bir kütleye sahip. Aslında sözün bittiği yerdeyiz. Bu kara deliğin boyunu, etrafındaki akresyon diskini ve onun da etrafındaki kuasarın boyutunu hesapladığımızda ne kadar büyük bir yer kapladığını siz düşünün. Bu kuasarın yaydığı ışık o kadar fazla ki galaksi içerisinde gözlem yapmak imkansız. Yaydığı ışıktan galaksideki hiçbir yeri göremiyoruz. Her yeri baskılıyor bu ışık. Ayrıca güneş sistemimizi en dış sınırlarına kadar tutup bu kuasarın, bu kara deliğin içerisine fırlatsak kara delik hiçbir şekilde momentum kaybetmez, momentumunda değişiklik olmaz ve bunu hissetmezdi bile. Yalnız uzaklığı biraz da olsa yüreklere su serpiyor. Bizden on nokta dört milyar ışık yılı uzaklıkta bulunmakta ton altı yüz on sekiz. Çok büyük ve devasa olan bu kara delik bulduğumuz ve bulmayı beklediğimiz en büyük kara deliklerden. Çünkü yapılan kütle hesaplarına göre evrende yekpare olarak bulunabilecek en büyük kara delik ton altı yüz on sekizden sadece yüzde on ila yüzde yirmi oranında daha büyük olabilir. Bu da ne kadar muazzam bir büyüklükten bahsettiğimizi tekrar bizlere gösteriyor. Ton altı yüz on sekiz muazzam büyüklüğüyle bugün bizlerin başını döndürmeyi başardı. Fakat bu kanalda kara delikler, kuasarlar, öte gezegenler, ak delikler ve daha birçok konu hakkında eğlenerekten öğreneceğiz. Bunun için kanala abone olmayı unutmayın. Konuyla alakalı kullandığım dijital kaynakları aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kendi incelemenizi yapabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.